Herkese yeni bir videodan merhabalar. Bugün birlikte sosuyla gerçekten gönülleri fetheden güzel bir ıslak kek yapıyoruz. Ben malzemelerimi önceden hazırladım. Bu şekilde çok kolayıma geliyor. Şimdi e, yumurta ve şekerimi çırpacağım öncelikli olarak. Aslında klasik bir kek yapıyoruz şu anda. Ben direkt elle çırpmayı tercih ettim. Dilerseniz siz mikserde kullanabilirsiniz.
Yumurta ve şekerimi çırptıktan sonra sütümü ve sonrasında da sıvı yağımı ekleyeceğim. Bunları da ekledikten sonra biraz daha karıştırıyorum harmanlanması için.
Artık kuru malzemelerimizi ekleyebiliriz. Ee, önceden un, kabartma tozu ve vanilyayı eleyip böyle bir kaba aldım. Ve şimdi kek harcıma ekleyeceğim bunları. Unu yaklaşık olarak bir buçuk su bardağı kullandım öncelikle. Kıvamına göre bakacağım. Ekleme yapabiliriz sonradan.
Kıvamı birazcık sıvı geldiği için bana bir buçuk iki yemek kaşığı kadar daha un ekledim. Şimdi tam güzel istediğim kıvamda oldu. Bu kekin bir özelliği, sosunu kekin harcından almıyoruz. Ekstradan ayrı bir sos hazırlayacağız. Bu sayede kekimiz çok ıslak, bol soslu bir kek olacak. Zaten bence bu tarifin en güzel yanı da bu. Şimdi kakaoyu da ekledim. Bunu da güzel bir şekilde çırpacağım.
Kekin son kıvamı da bu şekilde oluyor. Şimdi kek harcımızı borcama dökeceğim. Ben böyle bir borcam kullandım. Yağlı kağıt kullanmıyorum. Güzelce her yerini yağlıyorum. Bu şekilde hiçbir yapışma problemi yaşamadım şimdiye kadar. Siz de eğer yağlı kağıt kullanmayacaksanız borcamınızın tabanını ve kenarlarını güzel bir şekilde yağlayın. Yağladığım borcama kekimi döküyorum. Fırınımı da keki hazırlamadan önce yüz seksen dereceye ayarlamıştım. Alt üst ayarda yüz seksen derece fansız şekilde kekimizi pişmeye göndereceğim. Bu şekilde keki fırına göndermeden önce tezgaha bir iki kere vuruyorum ki kabarcıklar çıksın. Kekin her yeri de eşit bir şekilde kabarsın. Şimdi yarım saat kırk dakika kekimiz pişecek. Evet, kekimiz fırından çıktı. Gördüğünüz gibi her yeri eşit bir şekilde kabarıp pişmiş. Sosunu hazırlamadan önce kekimi dilimleyeceğim. Daha çabuk bir şekilde ılıyıp soğuması için bu işlemi yapıyorum. Kekimi dilimledikten sonra kenara alıp şimdi sosumu hazırlayacağım. Sosu da çok pratik bir tarif. E, kekin de sosun da tüm tarif detaylarını videonun açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte ekliyor olacağım. Yine merak ettiğiniz bir şey olursa yorumlarda sorabilirsiniz.
Böyle sosuna bir çimdik kadar çok az tuz ekliyorum. O gerçekten tadını çok güzel bir şekilde dengeliyor. Bu şekilde tüm malzemeleri ekleyip karıştırıyorum. Ocakta hafif fokurdayana kadar pişireceğim. Sosum da hazır. Kekim bu sırada soğudu. Dilimlediğim kekimi böyle bir şiş kürdan yardımıyla küçük delikler açıyorum ki sosun daha iyi içine çeksin. Bu da çok önemli bir püf noktası gerçekten. Bu şekilde e, kekimiz sosu tamamen içine çekecektir. E, sosun fazla olduğuna e, gözünüz korkmasın, hepsini dökün mutlaka. Çünkü e, kısa bir süre sonra zaten kek tamamen bütün sosu içine çekmiş olacak. Zaten kekimizin özelliği ıslak bol soslu olması. Bu şekilde keki bir iki saat dinlendirmeye özen gösteriyorum. Tamamen bütün sosu içine çekecek. Evet, gördüğünüz gibi ben yaklaşık bir buçuk iki saat kadar dinlendirdim. Ee, üzerine Hindistan cevizi tercih ettim. Siz dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Şimdi servis tabağına alacağım. Gerçekten her yeri mükemmel eşit oranda soslanmış. Şöyle ışıkta da çekmeye çalıştım sizlere ve kekimiz inanılmaz derecede böyle pofuduk, çok yumuşak bir kek olmuş gerçekten. Lezzeti de inanılmaz güzeldi. Evde yiyen herkes bayıldı. Tarifimiz bu kadardı. Sonraki tariflerde görüşmek üzere. Afiyet olsun.